Şu ayeti tertille alalım, daha güzel olur. وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şu müşrikleri, şu dinsizleri, şu kafirleri, şu kitapsızları görsen, böyle ateşin böyle kenarında durduğunu görsen, o sahneyi görsen ya Muhammed. وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا فَقَالُوا يَا لَيْتَنَا نُرَدُّ وَلَا نُكَذِّبَ بِآيَاتِ رَبِّنَا وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. Eyvah, eyvah. Bizlere yazıklar olsun. Keşke Allah'ın ayetlerini inkar etmeseydik. Resuller doğru söylemiştir. Cennet cehennem haktır. Sırat haktır. Ne olur ya Rabbi bizi geri gönder dünyaya diyecekler. Ama orada hayır. Çünkü Allah bunu söyledi. Kella inna kelimetun huve kailuha. Bu sözü Allah söyledi. Ne sözü? وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Onlar dirilecekleri güne kadar kabirde kalacaklar. Yani tekrar dönüş yok. Dönüş yok. İşte devam ediyor. فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Sura üflendiği zaman artık orada torpil yoktu. Ben paşa olayım, ben general olayım, benim babam şu bu. Yok. فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Hayır. Üstünlük, üstünlük yoktur. Üstünlük Allah korkusudur. Üstünlük takvadır. La ilahe illallah. Ya Rabbi ne olur bizleri tekrar gönder Allah'ım. Müminlerden olacağız ya Rabbi diyorlar. La ilahe illallah. Ya leytena nuraddu ve la nukezzib bi ayati Rabbina ve nekune minel mu'minin. Keşke yalanlamasaydık. Rabbi bizi gönderse biz müminlerden olacağız. Yani kısacası Rabbirci'uni. Orada dönüş yok. Yok.
Bel bedâlehum mâ kânû yukhfûn. Subhanallah. Bakınız. Orada daha önce gizledikleri ne varsa hepsi açığa çıktı. Bel bedâlehum mâ kânû yukhfûne min kabl. Daha önce. Neyi gizliyorlardı? Alimler diyorlar ki şunu gizliyorlardı. Ya tamam biz Muhammed'in bu dediklerini reddediyoruz. Ya Muhammed'in dediği orada çıkarsa halimiz ne olur? İşte burada açık açık. Burada her şey gözleriyle gördüler. Eyvah, Muhammed'in dediği doğru dediler. وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَاِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. Bakınız. Şayet Allah onları bir daha dünyaya gönderse yine es, e, eski nasıl şirk koşuyorlarsa aynı vaziyette şirk koşacaklardır.